Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, sayfa 15, cüz 1. Son zamanlar videolarımızın izlenme sayısı azalmaya başladı. Bu da sanki artık hocam yeter bu kadar anlamına mı geliyor bilmiyorum. Eğer öyle bir şey düşünüyorsanız, bu kadar ders yeterli diyorsanız artık Kur'an derslerini ne yapalım? Yavaş yavaş sonlandıralım. Zaten bu aralar Elem Tara'dan aşağı sureleri talim ve tecvid yapmayı düşünüyorum. Eğer bizleri takip eden kardeşlerimiz yok hocam devam et diyorsa devam edeceğiz. Hizmet amaçlı Allah rızası için devam edeceğiz. Bu size kalmış bir şey. Rağbet olursa devam edeceğiz. Rağbet olmazsa artık yavaş yavaş başka derslere geçmeyi düşünüyorum deyip derse başlamak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ve M, M'yi uzatıyoruz. Harf-i metten harekesi elif var. Ru, Ru'yu Ü sesiyle okumuyoruz. Ra harfi kalın olduğu için U sesi ile okunuyor ve uzatması var. Burada da duracak var arkadaşlar. Bize dur diyor. Dur, nasıl durmamız gerekiyor? Ru'yu uzatıp T'ye bağlayacağız ve şiddet yaparak Rut diye duruluyor. Şiddet yaparak. Toparlıyorum. Ve me rut. Siz okuyun. Ve me harfi metten harekesi elif var. Uzatma harfi var. Yu ay liye şeddeliyoruz. A harfini sıkarak alli me harfi metten harekesi elif, uzatma harfi var. M'yi uzatıyoruz. Ni toparlıyorum. Ve me yu alli me ni okuyalım. Burada izhar var. Sakin nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var demiştik ya. Evet, bir tecvid kuralı var. Sakin nundan sonra elif geldiği için izhar olur. İzhar olunca aynısı gibi okunuyor. İzharın 6 tane harfi var. Bir tanesi de elif. Bunları ezberleyelim. İhfada mesela min yapıyoruz ya veyahut da B gelince burada mim yapıyoruz ya. İzharda olduğu gibi okuyoruz. Min ehadin aynısını okuyoruz. Min, mineye bağladık. Cezim var. E, H. Burada iki esre var. İki esre. İki esrenin görevi kalın harfleri ın, ince harfleri in sesiyle okutuyor. D harfi ince olduğu için din diye okutuyor. Din.
Ve iki esreden, iki üstünden, iki ötreden ve cezimli nundan sonra mutlaka bir tecvid kuralı var diyoruz. İki esreden sonra bakıyoruz hangi harf gelmiş? H harfi gelmiş. Boğaz h'si. H harfi de izhar harflerinden olduğu için bir değişiklik yapılmıyor. Din H. Arayı kesmeyelim. Din H. Min ehadin hatta hayte şeddeleyip ve uzatıyoruz. Çünkü asar var. Tekrar okuyayım. Min ehadin hatta. Siz okuyun. Ye ku, kuyu uzatmamızın sebebi harf metten hareketsiz vev. Le, le'yi uzatıyoruz. 4 elif. Burada met işareti var. Metni munfasıl var. İnne. İğne şeddelerken şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde 1,5 saniye tutma var. İnne deyip geçmiyoruz. İnne me, me'yi uzatıyoruz. Harf metten hareketsiz elif var. Evet. Min ehadin hatta yekule inne me. Şimdi siz okuyun. Neyi boğaz hesine bağlarken neh demiyoruz. Neh, gırtlağımızı sıkarak neh, nü. Fi t'ye bağlarken şiddet yapıyoruz. Cezimli t şiddet. Fit, t sesi çıkacak. Fit, ne. Tün, iki ötre var. İki ötrenin görevi, iki ötre şu. Kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Yalnız iki ötreden sonra da mutlaka bir tecvid kuralı var demiştik. Hemen bakıyoruz. İki ötreden sonra ne gelmiş? F harfi gelmiş. F ihfanın 15 harflerinden bir tanesi. Burada ihfa yapmamız gerekiyor. Tün fe'yi tün fe. 1,5 saniye genzimde ne yapıyorum? Tünü gizliyorum. Tün fe. L, L'yi uzatıyoruz. Harfi metten hareketsiz elif var. L'nin önünde. Birinci çizgi lem, ikinci çizgi elif. Bu elif bu L'yi uzatıyor. Fele.
T'yi K'ye bağlıyoruz. Cezimli K de şiddet. Şiddet harfleri 3 tane arkadaşlar. Cezimli K, cezimli T ve cezimli E. Unutmayalım. Bunu not alalım. Tek sert bir şekilde vurmasak G gibi çıkar. Tek gibi çıkar. G harfi de Kur'an'da yok. Tek F'ü de Ra'ya bağlıyoruz. Für. Toparlıyorum. Neh, nü, fit, ne, tün, fele, tek, für. Okuyalım. Derslerimizi paylaşalım arkadaşlar. Sebep olalım. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Ne yazık ki kardeşlerimizin birçoğu izliyor, ne paylaşıyor, ne like atıyor. Arkadaşlar like atmak, paylaşmak videonun öne geçmesi demek. Bunlara dikkat edelim. Yoksa like atmışsınız. Beni tanımıyorsunuz bile yani. Bu benim için bir şey kazandırmıyor. Kanalımızı paraya da dahi açtırmıyoruz. Niye? Reklam çıkmasın diye. Bizim bir menfaat beklentimiz yok izleyicilerden. Bizi takip eden kardeşlerimizden hiçbir menfaatimiz yok. Bir ücretimizi Allah'tan alacağız inşallah öldüğümüz zaman. Normalde 12.000 aboneyi geçti. Parayı da açabilirim. Kaç bin görüntüleme var? Kaç yüz bin görüntülenme var? Kaç yüz bin görüntülenme var? Efendime söyleyeyim. Baya bir takipçi sayımız arttı. Bizim için bu önemli değil. Eğer birilerine vesile olabiliyorsak ne mutlu bize. Birilerine Kur'an-ı Kerim öğretebiliyorsak ne mutlu bize. Bu bizim için önemli. Dünya malında gözümüz yok elhamdülillah. F, Y, T, Aileye şeddeliyoruz. Alle, mü, mü'yü de uzatıyoruz. Ne. Toparlıyorum. F, Y, T, alle, mü, ne. Okuyalım. Burada da izhar var. Bugünkü dersimizde baya bir izhar var. Sakinundan sonra H harfi gelmiş. H harfi de boğaz H'si de izhar harflerinden olduğu gibi okunuyor. Mine'ye bağlıyoruz. Min, hü, me, me'yi uzatıyoruz. Harf metten hareket elif var. Me, yü, feyriye şeddeliyoruz. Ferri, önce fer, sonra ri. Şeddenin görevi bu. Ferri, kune. Toparlıyorum. Min, hüme, me, yu, ferrikune. Okuyalım.
Üçüncü satırımız. Bir de dersleri yani bir defa değil de birkaç kere tekrar edelim her bir dersi okumamızı hızlandırmak için. Bihi, burada hi'den önceki harf harekeli olduğu için hi zamir oluyor. Hi'yi uzatmamız gerekiyor. Ve asar var zaten altında görüyoruz. Bihi, bey'e bağlıyoruz. Bey neyle bağlıyoruz? Nel cezim var ya, bağlıyoruz. Nel meyde ra'ya bağlıyoruz. Mer i. Bihi bey nel mer i. Okuyalım. Ve Z'yi V'ye bağlıyoruz. Zev C'yi de H'ye bağlıyoruz. Cih. Normalde cihi ama burada da duracağı bize dur diyor. Durduğumuz için asar iptal oluyor. Buraya kendimiz bir cezim koyuyoruz. Cih diye duruluyor. Cih. Ve zevcih. Toparlıyorum. Bihi beynel mer'i ve zevcih. Ve zevcih. Okuyalım. Evet. Ve me'yi uzatıyoruz arkadaşlar. Me'yi uzatıyoruz. Harf metni harekesi elif var. Hü m bağlarken cezimli mimden sonra bir önceki derslerde anlatmıştım. Cezimli mimden sonra diyorum. Nun demiyorum arkadaşlar. Sakin nun demiyorum. Cezimli mimden sonra B harfi gelirse dudak ihfası oluyor. Dudak ihfası olurken arayı kesmek yok. Hüm sesi genzimize veriyoruz. Arayı kesmiyorum. Hüm bi. Yani hüm durup da bi demiyorum. <clears throat> Hüm bi. Burada meddi lazım var arkadaşlar. Dayı uzatıp riye şeddeleyeceğiz. Darri ama uzatarak bu işlemi yapacağız. Darri işlemini uzatarak yapacağız. Dayı 4 elif uzatıp dar bağladım raya. Bak, tekrarlıyorum. Dar Sonra ri diyeceğim. Bağladıktan sonra. Dar ri ne. Burada da uzatma olduğu için ri'yi uzatıyoruz arkadaşlar. Evet, toparlıyorum. Ve me hum bi darrine okuyalım. Buna meddi lazım diyorlar tecvid Kur'an'da. Bunu da bu şekilde öğrenmiş olalım. Evet, okuyalım. Bihi, hi uzatıyoruz. Asar var. Zamir hem zamir hem asar var. Zamir ne demekti? Yuvarlak hi'den ve yuvarlak hi'den hü'den önceki harf harekeli olursa bir saniye uzatıyoruz. Bihi. Burada da izhar var. Bugünkü dersimizde bayağı bir izhar var. Sakinundan sonra elif geldiği için izhar oluyor. O olduğu gibi okunuyor izharda. Değişiklik yok. Min ehe din. Tekrar izharı gelecek. Bir sonraki dersimizde. Ehadin illa diye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde buraya kadar. Çalışalım. Allah için çalışalım. Bulmuşsunuz hocayı, evinize, kapınıza kadar geliyor elhamdülillah. İş yerinizde çalışabilirsiniz, evinizde çalışabilirsiniz, boş zamanınızda çalışabilirsiniz. Eskiden teknoloji yoktu, hoca yoktu. İnsanlar Kur'an-ı Kerim öğrenemiyordu. Şimdi öyle bir mazeretimiz yok. Allah'ın huzuruna gittik mi Mevla'ya diyemeyeceğiz. Ya Rabbi hoca yoktu, öğreten yoktu diyemeyeceğiz. Öyle bir mazeretimiz yok. Hesap edin, en ince ayrıntısına kadar anlatıyorum. Bunun kıymetini bilin. Ve paylaşalım derslerimizi. Kur'an bilmeyen kardeşlerimize ulaştıralım. Hayra vesile olan hayrı yapan gibidir. Her zaman söylüyorum. Bu hadis-i şerif. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.